Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime testi yapmaya karar verdim. Arkadaşlar geçen sene iki defa de te- testimizi denemiştim ama olmamıştı. Ve kendime önümüzdeki sene bir defa denemeye karar vermiştim. Yani onun sözünü vermiştim. Ee, malzemelerimizi saydıktan sonra slime testimizi yapmaya geçelim o zaman. Hemen malzemelerimizi sayıyorum. Şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Telefonum telefon kabının üstünde olduğu için her an düşebilir. Ee, o yüzden videomun birazını e, çekemeyebilirim. Hemen o zaman malzemelerimizi sayalım. Arkadaşlar Dalin e, bebek şampuanı kullanacağım. E, sıvı sabun Işıl'ınki. Işıl'ın olmazsa biraz cıvıyabiliyor. E, ve Head and Shoulders klasik bakım olandan. E, Head and Shoulders Prime kullanmadım. Birazcık boraks, e, yarım uhu yapıştırıcı, birazcık da borakslı su, e, bir kase ve bir kaşık. E, arkadaşlar o zaman hemen slime testimizi yapmaya geçelim. Testimiz olmazsa da canımız sağ olsun yani. Bir şey olmaz. Bir dahaki videomuzda çekeriz. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle Dalin'den sıkıyoruz. on beş fıs veya on fıs. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Şöyle koyalım. Ee, birazcık ışıl sıvı sabunumuzdan sıkalım. Işıl sıvı sabundan üç kere yapsak yeterlidir. Birazcık daha mı koysak ya da koymayalım. Head and Shoulders şimdi geçiyoruz. Head and Shoulders'tan da biraz koyacağız. Dalin kadar değil. Bundan da beş kere yapsak yeterli. Tamam, bu kadar yeterli. Ee, şimdi de karıştıracağız arkadaşlar. Telefonu elime alayım da siz de gö- görün. Kabın üzerinden alayım.
Arkadaşlar birazcık e, kıvam aldı diyelim. Bakın. Bakın arkadaşlar çok az yapışıyor. Biraz daha karıştıralım. Umarım olur. Rengi mavi. Head and Shoulders renk verdim. Çok az bir şey borakslı suyumuzdan koyalım. Karıştıralım tekrar. Borakslı sudan daha koymayacağım. Çünkü borakslı su arkadaşlar bazen slime'ın kıvamını bozabiliyor. Benim geçen sene bozduklarımdan gibi. Bakın arkadaşlar. Çok az yapışıyor elime. Biraz daha toparlayalım. Arkadaşlar elimi tam soktuğum için içine biraz yapışık oldu. Yapıştı elime. Bunu silelim şöyle peçeteyle. Tamam arkadaşlar, elim temizlendi biraz. Karıştırmaya devam edelim. Şöyle koyayım telefonu geri yerine. Yine düştü bakın arkadaşlar, düşer demiştim. Neyse. Şimdi devam edelim karıştırmaya. Bakın arkadaşlar. Şu an biraz elime yapışıyor. Ama yapışmayacak yakında. Elimi biraz daha silmem gerekiyor. Elimi sileyim. Arkadaşlar bunu yaklaşık on dakikada buzlukta bekleteceğiz. Şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Slime gibi olacak biraz sonra. Arkadaşlar bu arada ben her slime yapışında içine çok az bir boraks koyuyorum sade. Bakın tam şu kadarcık, çay kaşığının ucu kadar bir şey. Onu toparlıyor biraz daha. Bakın hemen toparlandı. Görüyor musunuz?
Yapışmamasını engelliyor biraz da. Böyle biraz daha parça parça yapıyorum. Ben parça parça slime'ları severim. Siz sever misiniz bilmiyorum. Biraz daha karıştıracağız. Borakslı su daha koymayacağım. Çünkü Head and Shoulders'ı bozuyor. Bakın arkadaşlar, geri yerine bırakayım. Hemen yerine koyalım. Slime'ımız oldu galiba. Asıl oluşunu buzlukta beklettikten sonra göreceğiz. Telefon durmuyor yerinde, fark ettiyseniz. Elimi de silelim. Evet arkadaşlar, karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, borakslı su yapımını da daha sonra videolarımda görürsünüz. Çok kolay yapımı. Boş boşuna para vermenize gerek yok yani. Borakslı su çok kolay yapımı. Ben bunu kendim yapmadım ama kendim yaptığım da var. Ben bunu video çekeceğim için dışarıdan satın aldım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu bir test olduğu için az slime çıkacak ortaya olursa. Karıştırmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki slime'lar çok karıştırılıyor. Bakın. Sadece elime çok az yapışıyor. Umarım olacak. Elimi biraz daha silmem gerekiyor. Yoksa ben hiç sevmiyorum böyle. Telefonu elimize alalım. Bakın arkadaşlar. Slime'ımız toparlandı. Acaba az bir şey borakslı su mu eklesek? Çok azıcık ekliyorum şu an. Çay kaşığının minnacık iki damla kadar ekledim. Eklemez olaydım. Sıvılaştırdı biraz. Toparlanmış şu an. Açılmayan slime'lardan yapacak borakslı olan. İyi karıştırmamız gerekiyor bu slime'ı. Hala biraz yapışıyor elimize. Buzlukta da bekleteceğiz.
Bakın arkadaşlar. Yapışıyor mu artık? Biraz yapışıyor. Elimi biraz daha sileyim. Çok oldu şu an. Ta tabağın dibine geldi, elimdeydi. Hiç sevmiyorum nedense. Siz de sevmiyorsunuzdur umarım. Ben birini böyle yapınca, görünce böyle bir ne bileyim titriyorum. Midem bulanıyor. Kendi elimden de şu an bulandığını söyleyebilirim size. Evet arkadaşlar, slime'ımız güzel oldu aslında. Elimize biraz daha yapışsa da güzel oldu. Gördüğünüz gibi şurada uhumuz var. Ama ben eklemedim. Eklemeden oldu yani. Ben zaten onu lazım olur diye koymuştum. Arkadaşlar demin yine elimden telefon koyma kabım düştü. Şöyle göstereyim size. O yüzden videom böyle oldu. Habire telefon düşüyor elimden. Bu aralar arkası kayganlaştı kabım olmayınca. Kabı çıkardığım için. Karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi azıcık bir slime. Tam şu kadar bir şey. Bakın şöyle göstereyim. <laughs> Biraz sonra buzluğa atacağız arkadaşlar bunu. Bakın şu küçük şeyi alalım. Hmm, gördüğünüz gibi slime oldu. Güzel bir slime. Ama dökülüyor elimden. Elim biraz ıslak gibi. Borakslı sudan oldu demin. Bakın güzel oldu slime'ımız. Tabi buzlukta da bekletince daha da güzel olabilir. Elime yapıştı gördüğünüz gibi. Tabağın dibine geliyor elim. Şöyle silelim yine. Midem bulandı. Neyse karıştırmaya devam edelim. Birazdan buzluğa atacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buzluğa atma vakti gelmiştir. Öncelikle etrafımı toparlamalıyım.
Evet arkadaşlar, etrafımı toparladım. Slime'ımızı buzluğa atacağız birazdan. Bakın. Son bir defa daha karıştırıp buzluğa atacağız slime'ımızı. Evet, buzluğa atacağız birazdan. Bıraktık. Kaşığımız düştü ama bir şey olmaz. Öncelikle arkadaşlar ben bardağımızı, kaşığımızı mutfağa götürüyorum. Şampuanlarımızı da banyoya ve öyle size geliyorum. Görüşürüz. Hemen geliyorum. Bir dakika sonra. Evet arkadaşlar, şampuanlarımız buradaydı. Onları banyoya götürdüm. Burada bardağımız ve kaşığımız vardı. Onları da mutfağa götürdüm. Şimdi bunu buzluğa atıp geliyorum. Siz de benimle gelmek ister misiniz? Efendim, duyamadım. Evet mi diyorsunuz? Tamam o zaman. Siz de gelin benimle. Hemen gidelim o zaman.